Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, biz de çok iyiyiz. Siz bize gelemiyorsunuz.
Evimize hoş geldiniz. Pazar günü hakikaten evimizi şenlendirdiniz.
Çok teşekkür ederim efendim. Biz de sizleri görünce böyle motive olduk. Şöyle bir zamanda birlikte olabilmek tabii ki harika bir duygu bizim için. Ee, evdeyken yarışalım dedik. Aslında yarışmak bahane, biz sizlerle beraber vakit geçirip moralinizi yükseltmek. Şöyle bir zamanda, şöyle bir günde birlikteliği, beraberliği sağlamakta amacımız ve sizden önceki yarışmacılarımızda da biz bunu gördük. Ee, biraz bize kendinizden bahsedin. Çok teşekkür ederim katıldığınız için öncelikle. Söz sizde şimdi.
Çok teşekkür ederim. Adım Nedret Karadağ. Ee, bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. Devlet memurluğu yaptım yirmi bir yıl. Emekli oldum. Emekliyim. Eşimle beraber, eşim de emekli, eşim bankacı.
Maşallah efendim.
Eşimle beraberiz. İki tane evladımız var. Ee, bir oğlum, bir kızım var. Ee, böyle şimdi emekliliğin tadını çıkarmaya çalışıyoruz eşimle beraber. Yazın yazlığa gidiyoruz. İşte kışın buraya İstanbul'a geliyoruz. Didim'de geçiriyoruz yazlarımızı. Böyle geçiyor hayatımız.
Çok güzel efendim. Peki bu süreçte evde neler yapıyorsunuz? Biraz bize bahsedebilir misiniz? Belki sizden e, siz farklı bir şeyler yapıyorsunuzdur. İzleyicilerimiz de bundan kendine örnekler çıkartır. Kim bilir?
Ben çok el işi yapıyorum. El işini çok seviyorum. Çalışma hayatından sonra el işi bana çok cazip geldi. El işi çok yapıyorum. Yemek yapıyorum. Değişik yemekler yapıyorum. Ee, değişik lezzetler. Ee, eşim de Elazığlı benim.
Hı hı.
Ee, böyle işte Elazığ İstanbul, ben İstanbulluyum. Elazığ İstanbul arası böyle değişik köfte falan yani işte öyle bir şeyler.
Peki efendim en çok...
Ve el işi çok yapıyorum. İşte üretmeyi çok seviyorum. Mesela baktım dün böyle bir arkadaşım maske dikmiş. Dedim ki ben niye dikemeyeyim?
Aa!
Bende de tele var dedik.
<laughs>
<laughs> Kardeşim tele fabrikasında çalışıyor. O bana getirmişti böyle bir lazım olduğu zaman. Ve teleden yaptım. Teleden gerçekten de zaten e, teleden yapılması gerekiyor. Full çalışıyor kardeşimin e, fabrikası. E, yaptım, harika bir şey oldu mesela.
Hı hı.
Dün hemen böyle ona oturdum ve hemen çıkarttım ortaya. Gayet güzel, evde lastiğim de vardı. E, ince lastik.
Çok güzel efendim. Ellerinize sağlık.
Hı hı, böyle bir şeyler e, yapıyorum, örüyorum, dikiyorum. İşte böyle el işi çok seviyorum açıkçası. Bu emekli olduğumdan bu yana el işi, kurslara gidiyorum.
Maşallah öğrenmenin yaşı yok diyorsunuz ve devam ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Belediyeler duyuyorum.
Şey diyorum, maşallah diyorum, öğrenmenin yaşı yok diyorsunuz ve hala devam ediyorsunuz. Gerçi çok da yaşlı görünmüyorsunuz buradan bakınca ama.
Evet, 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 evet.
Efendim, nasıl?
<laughs> Yaşlı diyorum, görünmüyorsunuz öyle, öğrenmenin yaşı yok falan dedim ama gayet de gençsiniz maşallah.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. altmış beşi devirdik.
Bana sorsanız ben elli falan derdim herhalde.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Klasik bir Türk kadınısınız.
Size, size içli köfte yapayım.
Buyurun efendim, alamadım sesinizi.
Çok iltifat ettiniz diyorum size. İçli köfte ziyafeti yapayım.
<laughs> İnşallah süreç bitince. Biz şimdi biraz önce yarışmacılarımızla e, aramızda konuştuk. Ben e, yetkili kişilerle de görüşeceğim bu konuda. Sizle de fikrimi paylaşayım.
Hı hı.
E, biz dedik ki bu süreci sağ salim atlattıktan sonra inşallah e, bu yarışmacılarımızla Metro Garden'da bir gün düzenleyeceğiz. Ve hep beraber orada bir kahve, çay e, partisi düzenleyeceğiz hep beraber. Topluluğu, e, toplu şekilde bugünleri anacağız diye biraz önce konuştuk.
Ne güzel.
Tabii yetkililerden de onay alırsam bu konuda inşallah böyle bir etkinlik düşünüyoruz. Sizi de görmek isteriz Nedret Hanım.
Çok teşekkür ederim. Memnuniyetle.
İnşallah efendim. Bir de şey diyecektim size. Klasik Türk kadını dedim. Hani tenekeyi versen uşak yapacak. Yani el işinden maske yaptınız öyle mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Gördüğüm şeyi mutlaka yapmak isterim ve başarırım da. El becerime çok güveniyorum. Ee,
Maşallah efendim, maşallah. Çok güzel efendim. Ellerinize sağlık. O zaman e, sohbetimizi ettik, muhabbetimizi ettik. Şimdi yarışmamıza geçelim mi? Hazır mısınız?
tabii tabii.
Peki, ilk sorunuz e, ilk illerle alakalı bir soru olacak. Pirinciyle ünlü Kastamonu ilçesinin adı nedir?
Kastamonu ilçesi.
Evet efendim. Pirinciyle ünlü, bakın. Bir şey pirinci deriz ona.
Hmm,
Bir ilçesi var.
Kastamonu pirinci. Ee, bir dakika.
Vaktimiz bol.
Allah Allah.
Acele etmeyin. Heyecan yaptık biraz bence.
Evet galiba galiba. Hmm,
Şöyle söyleyeyim mi? Hani seyahatlerimizde oradan geçeriz. Ee, şimdi ben <laughs> söyleyecektim neredeyse. T ile başlıyor bu ilçenin adı. Bir şey pirinci. Hani bir yörenin pirinci bu.
T ile başlıyor.
Evet efendim. Kopyamı da verdim size.
Ee, Kastamonu ilçesi. Ee, ay, aslında lisede de Kastamonu benim e, coğrafyadan e, bir dakika hafızamı zorlayayım.
<laughs>
Coğrafyadan e, bana ödev konusu verilen e, il Kastamonu ve Sinop. E, Tosya mı?
Tosya doğru yanıt efendim. Tebrik ederim. Tosya pirinci çok meşhurdur.
Evet, çok, evet, evet.
Şey yaptınız ama bana böyle biraz düşündünüz düşündünüz konuşurken aynı zamanda düşündüğünüzü de hiç çaktırmadınız. Bir anda konu değişti, Tosya mı dediniz? Valla ben şok oldum. <laughs> Tebrik ederim.
Ben o, o e, şeyleri düşündüm. Lisedeki gerçekten e, ödevimi düşündüm. Hafızama da güvenirim.
Maşallah.
E, o, o zamanlardan
Evet, küçük bir bağlantı sorunu yaşıyoruz şu an.
Efendim?
Türk sineması izlersiniz değil mi? Yeşilçam özellikle.
İzlerim. İzlerim zaman zaman.
Peki efendim. Ee, hangi peki Yeşilçam e, ünlüsünü daha çok seversiniz? Aklınıza kazınmış.
Şimdi hangisini severim? Ee, erkek, bayan fark etmiyor.
Fark etmez. Siz hangisini seversiniz?
Ee, Kadir İnanır, işte Cüneyt Arkın, bizim gençliğimizin Hülya Koçyiğit,
Ama bir dakika şimdi. Nedret Hanım hep yakışıklıları saydınız yani. Bu adil değil şu anda.
<laughs> Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, e, çok popüler olan sanatçıları.
Peki efendim. Onunla ilgili bir sorum var size ve geliyor. Türk sinemasında Şaban adlı tiplemenin ünlü aktörü kimdir?
Kemal Sunal. <laughs>
<laughs>
Yok canım. Ne zaman öldü? Vah vah! Ben çok iyi adamdım ya.
Zor bekliyordunuz değil mi? Kandırdım sizi.
Evet, zor bekliyorum. <laughs> O çok kolay.
Şimdi bu vesileyle de <coughs> affedersiniz. Bu vesileyle de rahmetli Kemal Sunal'a Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz efendim.
Allah'ın kendisine.
Kendisi çok büyük bir sanatçıydı.
Amin.
Çok büyük bir değeri, değeriydi Türkiye'nin.
Gerçekten.
Sizi de tebrik ediyoruz. ikide iki yaptık. Son sorunuz. Ee, bunu bilemezseniz size bir bonus soru daha soracağım. Peşinen söylüyorum. Peki, çizgi film izlediniz mi hiç? Biraz saçma gelebilir ama.
Ay, hiç izlemem çizgi filmi. Çocuklar o kadar ısrar ederler, hiç izlemem. Ama
Peki, ben sorumu sorayım. Eğer bilemezseniz efendim başka bir bonus soruyla devam edelim. Olur mu?
tamam, <laughs> bir kesilme oldu ama anladım netice olarak.
Tamamdır. O zaman sorunuz geliyor. Çizgi kahraman karakteri Temel Reis'in karısının adı neydi?
Safinaz o kolay.
Ama siz beni kandırıyorsunuz Nedret Hanım.
<laughs>
İkidir bana bilmiyorum diyorsunuz. Hep biliyorsunuz.
Ama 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 o çok e, bilindik ki gerçekten. <laughs> O ben çok
Ama olmaz. Ben ben şu an incindim. <laughs>
<laughs> o gerçekten kolaymış. Gerçekten o kolaymış.
Efendim biz e, bizim e, dediğim gibi olayımız sizleri yormamak zaten. Bu zor günlerde yanınızda olup evdeyken yarışmak, sizin motivasyonunuzu yükseltmek.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki zor sormayacağız. Böyle bir günde zor sorulmaz. Değil mi?
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizden bir hediye çeki kazandınız bu arada. Ee, normal sürece döndüğümüzde Metro Garden'dan hediye dükkanına gelip isminizi, soy isminizi belirtip dilediğiniz gibi A V M'mizde harcayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Bir ekleyeceğiniz bir şey var mıdır bize söyleyeceğiniz?
Ben de bu günü e, benimle paylaştığınız için, bu yarışmanızı, beni de aradığınız için çok teşekkür ederim. E, size iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. En önemlisi.
Sağ olun. Hep beraber inşallah. Hep beraber güzel günlere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Sağ olun. Teşekkür.